Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özenç, bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir hava durumu videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu hava durumumuzda dokuz Nisan Cumartesi'nin hava durumuna bakacağız. Hem de Nisan sonunda da bakalım havalar nasıl olacak, bu videoda beraber bakacağız arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Bu arada gene hatırlatayım arkadaşlar. Ee, belki de söylememiş de olabilirim diğer videolarda. Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Bu video biraz yankı yapabilir arkadaşlar ama en kısa zamanda düzelteceğim arkadaşlar. Bu video şu an yankı yapabilir ama onu artık bir sonraki videoda artık kesinlikle düzeltmem gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki video olmasa bile ondan sonraki videolar normal bir şekilde gelmeye devam edecek arkadaşlar. Şu anlık böyle idare edeceğiz arkadaşlar. Hemen lafı çok fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi ayın üçteki görüntüyü görüyorsunuz. üçteki görüntü parçalı bulutlu ve açık bir hava bekleniyor genel genel geneliyle, Türkiye geneliyle. Ayın dokuzunda pek bir şey yok. Ayın onunda biraz Konya, Adana, Ankara çevreleri yağmurlu arkadaşlar. on Nisan öğle görüntülerine geldiğimiz zaman Kayseri çevreleri, Adana çevreleri yağışlı. Herhangi başka da bir şey yok. Akşam saatlerinde ise İzmir taraflarından orta kuvvetli bir yağmur geliyor arkadaşlar. İstanbul yağmurlu. Edirne, Kırklareli tarafları, yani Trakya dediğimiz kısım arkadaşlar şiddetli yağmur alacak. Orada bayağı kırmızılıklar var. on bir Nisan'a geldiğimiz zaman on bir Nisan'da Bursa tarafları arkadaşlar e, bayağı bir şiddetli bir yağmur alacak gibi gözüküyor. Biraz da İstanbul'u etkileyebilir şiddetli. İzmir tarafları yağmurlu. Yer yer sağanak görülebilir İzmir taraflarında, Manisa taraflarında da aynı şekilde yer yer sağanaklar görülebilir arkadaşlar. on bir Nisan sabah görüntülerine göre on bir Nisan sabahtaki görüntüde İstanbul taraflarında E, yoğun bir yağmur var arkadaşlar. Sağanak yağışı var. Bursa'nın bazı kesimlerinde belki kar ihtimali olabilir. Geneli yağmurlu. İzmir yağmurlu. Manisa, Denizli, Uşak yağmurlu. Antalya tarafları orta şiddetli yağmurlu. Ankara tarafları yağmurlu. Samsun tarafları da aynı şekilde orta şiddetli yağmurlu. Başka da yok. on bir Nisan'ın akşam saatlerine geldiğimiz zaman İstanbul'un bazı kesimlerinde yağmur ve kar olabilir. Bursa'nın bazı kesimlerinde kar yağışları tekrar görülebilir arkadaşlar. Onun haricinde Karadeniz taraflarına baktığımız zaman Samsun'da arkadaşlar orta şiddetli bir yağmur var. Bazı yerlere ağır sağanaklar alabilir. Ankara tarafları da aynı şekilde yağmurlu. Konya'nın bazı kesimleri ee, yağmurlu. Kayseri taraflarında biraz şey olabilir arkadaşlar. Kar olabilir yüksek kesimlerinde. Adana merkez orta şiddetli yağmurlu. Gaziantep yağmurlu. Diyarbakır çevreleri yağmurlu. Erzurum çevreleri de yağmurlu. Trabzon'da da yağmur var arkadaşlar. on iki Nisan'a geldiğimiz zaman şimdi buradaki görüntü değişik bir görüntü. Trabzon, Erzurum, Ankara, Kayseri taraflarında bir kar yağışı gözüküyor arkadaşlar. Diyarbakır'da yağmur var. Yüksek kesimlerinde kar olabilir Diyarbakır'ın. Erzurum'un bazı kesimlerinde yağmur. Çok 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 yükseklerinde yoğun bir kar yağışı var arkadaşlar. Bursa taraflarında belki yükseklerinde kar görülebilir. Bu şekilde. Öğle görüntüsü, akşam görüntüsü. Öğleden sonraki görüntüde Trabzon'da yoğun bir kar yağışı var. on ikisinde arkadaşlar. Samsun'da da var. Sonra herhalde bitiyor. Evet. Direkt Erzurum'a kayıyor arkadaşlar. on iki Nisan akşam saatlerinde direkt kar yağışı Erzurum'a doğru kaymış arkadaşlar. Çok yoğun bir kar yağışı var. Erzurum'da gene duruyor on üçünde. Tamam. Erzurum'u da terk etmiş kar yağışı. Şimdi bakalım. on dördünde pek bir şey yok. on beşinde biraz Trabzon'da kar yağışı olabilir on dördünde. on beşinde bir şey yok. on altısı evet. Şöyle gelelim. on altısının öğle görüntülerinde İzmir taraflarında bir yağmur var arkadaşlar. Akşam saatlerine geldiğimiz zaman Bursa, İstanbul, İzmir, Manisa, biraz da Antalya tarafları yağmurlu olabilir arkadaşlar. Modeller bunları gösteriyor şu an için. Samsun'da da olabilir yağmur arkadaşlar.
on yedisinde de aynı şekilde. Diyarbakır'da biraz yağmur var. Ayın on yedisine geldiğimiz zaman Bursa çevrelerinde yağmur. Biraz daha çok hafif de Manisa çevrelerinde bir yağmur var. Diyarbakır'da da yine yağmur var. Bazı kesimleri tabii kar olabilir. on yedi Nisan'ın akşam saatlerine geldiğimiz zaman arkadaşlar Samsun'da hafif yağmur var. Antalya'da da yağmur var. Ee, Antalya'nın biraz Toroslar kısmında belki çok ağır bir sağanak yağışları olabilir. Şiddetli sağanak yağışları olabilir. Kayseri'de de yağmur var. Adana çevresinde de çok kuvvetli bir yağmur var arkadaşlar. Devam edelim. on sekizinde ise Erzurum taraflarında yağmur var. Diğer taraflarında yağmur var arkadaşlar. Herhangi başka da bir şey yok. Ayın on sekizinin öğle saatlerinde Antalya, Adana, e, Bursa, Ankara, biraz da Kayseri taraflarında, Erzurum taraflarında da yağmur var arkadaşlar. on sekizinin akşam saatlerinde de aynı şekilde. Ayın on dokuzuna geldiğimiz zaman on dokuzun öğle saatlerindeki görüntüde Trabzon'da hafif bir kar yağışı gözüküyor. Bu kar yağışı arkadaşlar on, on dokuz Nisan'ın akşam saatlerinde Trabzon'da yoğun olarak devam ediyor arkadaşlar kar yağışı. Onun haricinde Erzurum tarafı da yağmurlu, biraz da Ankara'da yağmurlu. Evet, ayın yirmisinin akşam saatlerine geldiğimiz zaman Erzurum taraflarında bir kar veya yağışı var. Diyarbakır e, merkez ilçelerinde ise yağmur var arkadaşlar. Şuradaki görüntü, atak geliyor. Batıdan atak gelmeye başladı arkadaşlar. Ayın yirmi birinde, yirmi birin akşam saatlerinde ise Bursa, Ankara, İstanbul, Manisa, Konya, Antalya taraflarında yağmur var arkadaşlar. Ayın yirmi ikisine geldiğimiz zaman yirmi ikisinde İzmir'de hafif bir yağmur var arkadaşlar. Konya'da, Adana'da, Ankara'da, Bursa'da, İstanbul'da da bir yağmur yağışları var arkadaşlar. Ayın yirmi ikisinin öğle saatlerinde Ankara, Konya orta şiddetli yağmur var arkadaşlar. Pardon, <laughs> Ankara diyorum. Antalya ve Konya taraflarında orta şiddetli yağmur var. Kayseri taraflarında da yağmur var. Adana tarafları şiddetli yağmur alıyor arkadaşlar. Bu şekilde.
Ayın yirmi ikisinin akşam saatlerindeki görüntüye göre Manisa çevrelerinde yağmur var. Konya, biraz da Antalya çevrelerinde yağmur var arkadaşlar. Gaziantep'te de yağmur var biraz biraz olsa. Gene Karadeniz'in bazı kesimlerinde de yağmur var arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Ayın yirmi üçe geldiğimiz zaman ayın yirmi üçünde Trabzon'da yağmur var arkadaşlar. Diyarbakır'da yağmur var. Adana tarafları yağmurlu. Konya tarafları da yağmurlu. Antalya tarafları da yağmurlu diyebiliriz. Ayın yirmi üçün öğle saatlerindeki görüntülere geldiğimiz zaman burada bayağı bazı iki üç ilimiz sakat yerde şu an arkadaşlar. O sakat yerleri de en son söyleyeceğim arkadaşlar. Normal yağış, yani yağmur olarak düşecek yağışlar Ankara, Kayseri, Antalya, Adana tarafları normal sağanak yağış alacak. Diğer illeri sayarsam Erzurum, Konya ve Trabzon taraflarında gök gürültülü sağanak yağışlar olabilir arkadaşlar. Hatta dolu bile yağabilir dedik. Ayın yirmi üçünü geldik. Yine aynı görüntüler. yirmi dördünde de yirmi dördünde Diyarbakır, Konya, Adana, Samsun, Ankara, Trabzon, Erzurum. Bazı kesimleri Trabzon ve Erzurum, bazı kesimde kar var ama geneli neredeyse yağmurlu Türkiye'nin arkadaşlar. Ayın yirmi üçün öğle saatlerindeki görüntüye geldiğimiz zaman Ankara, Kayseri taraflarında yağmur var arkadaşlar. Erzurum, Antalya taraflarında şiddetli bir yağmur var. Diyarbakır'da da şiddetli yağmur olabilir arkadaşlar. Dikkatli olunmasında fayda var. Samsun taraflarında da Trabzon taraflarında da yağmur var arkadaşlar. Evet. Ayın yirmi dördü de bu şekilde. yirmi beşin akşam, yirmi dördün e, akşam saatlerindeki görüntü de bu arkadaşlar. Hemen isterseniz arkadaşlar hemen buradan da sıcaklık haritasına bir bakalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Evet. Buradan da görmüş olduğunuz gibi sıcaklık haritası var arkadaşlar. Bugün ayın dokuzu. dokuzun üçteki görüntüye geleceğim. Gelemedim bir türlü. Heh. Evet, bugün saat saat üçteki görüntüde ise batılarımız ısınıyor arkadaşlar. Batılarımız özellikle İç Anadolu fazlasıyla ısınıyor arkadaşlar. Batı bölgelerimiz yani İzmir tarafları arkadaşlar. İzmir tarafları on on beş derece falan olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Gene Konya taraflarında da bir on yedi on sekiz yani yirmi derecelere kadar çıkabilir Konya bölümü arkadaşlar. Gene Kayseri bölümleri on yedi on sekiz derecelere çıkacak. Ankara on üç on beş dereceler olacak arkadaşlar. Ee, bir tane de doğudan verelim, Erzurum'u verelim arkadaşlar. Erzurum'da gece sıcaklıkları beş altı derece falan var. Ama gündüz sıcaklıkları on on beş derece gene. Bu şekilde arkadaşlar. Ayın onunda biraz batıya çok az, çok mini minnacık bir soğuk giriyor. Ama sonra gene, ama gerçi de, e, ayın onundan sonra batıya da biraz soğuklar hakim oluyor arkadaşlar. Yani sıfır beş derece, sekiz dereceye falan düşüyor arkadaşlar. sıfır değil de şöyle söyleyeyim ben size. beş ile sekiz derece aralığında düşüyor diyeyim. Çok fazla soğuma olmayacak. beş ile sekiz derece aralığında, e, birer soğuma olacak arkadaşlar. Siz görüyorsunuz, şu an oynatıyorum. Isınacağımız gün. Isınacağımız gün ayın on altısı arkadaşlar. on altı Nisan'da Türkiye'nin neredeyse yarısı ısınıyor arkadaşlar. Konya, artık Konya'da yirmi derecenin üstünde sıcaklıklar seyredecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü Konya bayağı bir koyu kırmızıya kadar gitmiş. Normal kırmızı on beş on sekiz derece, koyu kırmızı da yirmi yirmi beş derece aralığında. Arkadaşlar yirmi yirmi beş derece aralığında Konya kısmı. Kayseri de çok riskli. yirmi derecenin üstünde, hatta yirmi beş derecenin üstüne bile çıkabilir arkadaşlar. yirmi beş dereceye kadar çıkabilir. Ee, Diyarbakır çevreleri de on beş on sekiz belki de yirmi ol-, olacak gibi gözüküyor. Ee, İzmir tarafları on beş on sekiz derece. Gene Manisa tarafları on sekiz yirmi iki, bazen yirmi üç yirmi beş bile olabilir Manisa tarafları arkadaşlar. yirmi beşi görmez de en fazla yirmi dört diyeyim ben size. yirmi dört derece, yani on sekiz ile yirmi dört derece aralığında görebilir Manisa tarafları.
Antalya tarafları da on üç on beş on sekiz derece aralığında da görecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Siz şu an gördünüz, bu şekilde bir haritamız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu şekilde havaların böyle olacağı öngörülüyor arkadaşlar. Artık ısınma vakti diyebiliriz. Yaz geldi artık diyebiliriz yani. Erken geldi ama sonuçta ilkbahar yazı yaşıyoruz zaten arkadaşlar. Evet, havalar bu şekilde olması bekleniyor arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.